Selamlar değerli dostlar. Spotify'da öğrenci üyeliğini nasıl başlatabilirsiniz? Öğrenci planını nasıl satın alabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken sol üstteki profilimize tıklayıp ayarlar ve gizliliğe tıklayacağız. Yukarıda premium'u edin. Burada mevcut planlarda bireysel, öğrenci ve duo kısmı yer alıyor. Buradan premium öğrenci planını edine tıklayacağım. Burada ilk olarak öğrenciliğimizi doğrulamamız gerekiyor. Geçerli bir yüksek okula veya üniversiteye kayıtlı olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor diye ve burada Share I D uygulamasına yönlendiriyor. İleri diyeceğim. İleri dedikten sonra burada biraz bekledikten sonra gerekli bilgilerimizi doğrulamamız gerekiyor. Burada en başta ülkemiz, okulumuzun adı, adımız ve soyadımızdan sonra da doğum tarihi bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. Buradaki girdiğiniz bilgilerin doğru olduğuna tabii ki de dikkat edin. Aşağıda da mail adresi bulunuyor. Mail adresimizi de yazdıktan sonra doğrulama tikine tıklayarak öğrenciliğimizin doğrulanmasını bekleyeceğiz. Doğruladıktan sonra satın alın kısmıyla beraber hesabımızda öğrenciliğimizi doğruladığımız için öğrenci üyeliğiyle beraber satın alıp kullanabileceğiz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bundan sonraki aşamada satın alın kısmıyla beraber Spotify'da öğrenci üyeliğini satın alabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.